Korkma, Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütenen son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı helal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet, bu celal, sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım Kükremi sel gibiyim, bendimi çiğner, aşarım Yırtarım dağlarım, Enginlere sığmam, taşarım.